Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Yağışlar başladı, bahar geldi. Tabii o zaman ne olacak? Böyle yenilecek şifalı otlar da yeşerecek. Şöyle karahindiba ile başlayalım mı? Çiçeklerini de açmışken bilmeyenler için şöyle yakından karahindiba'yı göstereyim. Çiçeği bu şekilde arkadaşlar. Yaprak formatı da bu şekilde oluyor. Şöyle bir tane de yaprağını kopartayım hatta. Şöyle bir yakından size göstereyim arkalı önlü. Yaprağımız bu şekilde. Tabii bu karahindibanın şifaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Şifasını çok detaylara girmeyeceğim ama hemen kısaca söyleyeyim. Serbest radikallere karşı etkili. Yani kanser hücrelerinde kullanılan bitkilerden bir tanesi. Günlük tüketim olarak da şöyle mesela komple bir tutam tüketmeniz yeterli. Ama tabii ki kuruttuğunuzda da yine çayını içebiliyorsunuz. Hem çiçeğinin hem de yapraklarının yine kışında kurutup çayını içebilirsiniz. Ve şöyle devam edelim bakalım bahçede başka hangi otlar varmış. Burada da kuş otumuz var. Şöyle yakından göstereyim. Çiçeklenmeye başlayacak arkadaşlar. Beyaz beyaz çiçekleri var bunun, çıt çıt açıyor. Çok da lezzetli bir ot. Şöyle de göstereyim size. Çıtır çıtır tüketiliyor. Tadı da çok iyi. Karahindiba acı ama bunda öyle bir acılık yok arkadaşlar. Gayet lezzetli otlardan bir tanesi. Bu da yine serbest radikallere karşı koruyucu, yani kansere önleyici otlardan bir tanesi. Bundan da yine bir tutam olmak kaydıyla tüketebilirsiniz. Ama yine bunun da kurutulup çayı içilebiliyor. Burada da sinir otumuz var. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bunlar geniş yapraklı olan sinir otu. Şöyle bunu da önlü arkalı yine göstereyim nasıl olduğunu yaprağını. Ama bunun bir de ince yapraklısı var. Şimdi size onu da göstereceğim. Şurada bir yerde olması lazım. Şu da geniş yapraklı olan. İşte burada. Bu da yine sinir otu arkadaşlar. Bu da yine şifaları saymakla bitmeyen otlardan bir tanesi. Ama en baştaki bunların şifası her zaman da söylediğim gibi videonun başında da serbest radikallere karşı önleyici. Yani kanser hücreleri için yine şu şekilde bir tutam günlük tüketimini gerçekleştirebilirsiniz. Kuruttuğunuzda da yine çayını içebiliyorsunuz. Şurada da yine sinir otları var. Şöyle yakından göstereyim. Öbek öbek burada çıkmışlar. Bir de yoğurt otu var arkadaşlar da. Yoğurt otu şu taraftaydı galiba. Bir o tarafa doğru geçelim. Yoğurt otu çok önemli bir ot çünkü benim için en azından. Tiroid hastasıyım ben. Hashimoto'yum ama nodülü olanlar için de çok etkili. Hashimoto hastaları da yine kullanabilirler. İşte burada yoğurt otumuz da. Bunu da arkadaşlar yine şöyle bir tutam olmak kaydıyla günlük taze tüketebilirsiniz. Ya da işte yine çayını yapıp içebilirsiniz. Bu da yine kansere karşı koruyucu ama en büyük özelliği yoğurt otunun tiroid ve nodülü olanlarda fayda sağlaması. Kurutabiliyorsunuz ama önerim yıkamadan kurutmanız, kullanırken sadece yıkayıp çayını yapıp tüketmeniz.
Yan bahçeye geldim. Burada da size dağ teresini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın yaprakları. Şöyle iç kısım yaprakları. Yumuşak etli bir tür. Bunu da tüketirken şuradan taze tepelerinden tüketiliyor. Tereye de benziyor aslında. Ve ismi de dağ teresi. Tabii bunun da yine şifası saymakla bitmez. Arkadaşlar ama tabii ki Allah'ın bir lütfu, en büyük şifası yine söylüyorum. Kansere karşı önleyici. Şöyle yine yakından göstereyim. Bakın bölge bölge bu terelerden çıkmış. Ben bunlardan birazcık toplamaya başlayacağım birazdan. Bu bahçede de yabani marula denk geldim. Şöyle göstereyim size. Gövdesi bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı renkli. Yaprakları da tıpkı marul gibi aslında. Fazla bir göbeği yok ama böyle ufak bir göbeği var. Bu da dağ marulu dediğimiz maruldan bir tanesi. Yine şifalı otlarımızdan biri. Bildiğim otları sizin için yayınladım ama burada bilmediğim bir ot var. Bunu bilenler de yazarsa ben öğrenmiş olacağım arkadaşlar. Çünkü bundan bayağı yoğun bir şekilde şu an bahçede mevcut. Bu da son otumuz olsun. Ebe gümeci arkadaşlar. Bahçemde bir tane ebe gümecine de denk geldim. Çok fazla yok ama umarım çoğalır diyorum ve videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.